Fed faiz indirmeye devam ettikçe altcoin'lerdeki ve Bitcoin'deki yükseliş yönlü hareketler devam edecek. Bu yılla alakalı malum iki öngörüm vardı benim Bitcoin tarafında. 120 bin, devamında 140 bin dolar seviyesi. 120 bin dolar seviyesi zaten görüldü. Orada başarılıyız. Ama 140 bin dolar seviyesi çok uzak mı? Şimdi zaman da daralıyor. Yılın bitmesine 3 ay var. Yo, benim için problem yok. Yani ben zaman kavramında bir problem yaşamıyorum. Yine aynı öngörüm değişmedi. Zaten bir revize yapsaydım, bir öngörümde değişiklik olsaydı burada zaten arkadaşlara söylerdim. Yani burada bir revize söz konusu, böyle bir ihtimal var. Bu gelişmeler yaşandı gibi başlıkları konuşabilirdik ama benim altcoin'ler tarafında 2026 yılında yine boğa sezonunun devam edeceğini. Ya şu anda yükselişler başladı bakın. Yani yükselişler başladı. Ama bu boğa sezonu değil. Onu birbirine ayırt etmek lazım. Bitcoin'de 107-108 bin dolar aralığında bu yavaş yavaş da olsa bir yükseliş trendi var karşımızda. Ama bu bir boğa piyasası değil. Ne zaman ki Bitcoin 120 bin dolar seviyesini yukarı yönlü kıracak, evet altcoin'lerde ve Bitcoin'de bir boğa piyasasının yıl sonuna kadar başlayacağını veya başladığını söyleyebilirim. Ama pozitif beklentim devam ediyor. Ben altın ve gümüş almaktan ziyade kripto paranın biraz daha ucuz olduğunu, doların biraz daha ucuz olduğunu gözlemliyorum. Diğer enstrümanlar bu haftanın özelinde benim için pahalı.
Bitlo seni derim bitlo.